Yıl 2001. Milletsiz yapılan siyaset umutları tüketmişti ki bir ışık yandı Türkiye'de. Ve memleket aydınlığa açık, karanlığa kapalı diyenlerin ellerinde büyümeye başladı. Umudu kalmayanların umudu vardı artık. Nereye baksanız onların eserleri göze çarpmaya başladı. Aydınlık Türkiye'nin her yerinde onların izi duruyordu. Tarihin sayfalarına altın harflerle yazılacak bir dönem başlamıştı. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti vardı. Milletten aldığı kutsal emaneti omuzlarında taşıyanların Türkiye ve hizmet sevdası hiç bitmedi. İstikrar ve güven ortamının yeniden sağlanması için, milletin iradesini siyasette temsil etmek için Türkiye'nin partisi hiç durmadan gece gündüz çalışmaya başladı. Her şey Türkiye için dediler ve her şeyi Türkiye için yaptılar. Eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşıma, sosyal güvenlikten uluslararası ilişkilere kadar her alanda devrim sayılacak yeniliklere imza attılar. Nereye bakarsanız onların eserleri göze çarpar oldu. Ekonomide büyüme rekorları kırıldı. 1993-2002 yılları arasında ortalama %3 büyüyen Türkiye ekonomisi 2010 yılında %8.9 büyüdü. 2002 yılında kişi başı milli gelir sadece 3492 dolardı. 2010'da bu rakam 10.000 dolar seviyesine ulaştı. Satın alma gücü paritesine bakıldığında bu rakam 13.242 dolar oldu. Milli gelirimiz 230 milyar dolardan 2010'da 736 milyar dolara yükseldi. Şimdi Türkiye dünyanın 16. büyük ekonomisine sahip. Türkiye artık dışa bağımlı bir ülke değil. IMF'ye olan borç 5'te 1'e indirildi. 2002 yılında Türkiye'nin IMF'ye olan toplam borcu 23,5 milyar dolarken 5,2 milyar dolara düştü. 2002'ye göre Türkiye'nin IMF'ye olan borcu 18,4 milyar dolar azaldı.
Limanlarımız dünyanın en işlek limanları haline geldi. 2002 yılında 36 milyar dolar olan ihracat rakamı 114 milyar dolara yükseldi. Borsa rekor üstüne rekor kırdı. İşlem hacmi 3 kat arttı. 2002 yılında 422 milyon Türk lirası düzeyinde olan İstanbul Menkul Kıymetler Borsası işlem hacmi 2010 yılında 2 milyar 681 milyon Türk lirası düzeyine çıktı. Canavar dizginlendi, yıllar sonra enflasyon tek haneli rakamlara indi. 2002 yılında %29.7'lerde seyreden enflasyon, Cumhuriyet tarihindeki en düşük oranı görerek 2011'de %4.9'a indi. Memurun, işçinin, esnafın, çiftçinin ve emeklilerin maaşlarında yapılan iyileştirmelerle enflasyon altında ezilmelerine engel olundu. Aralık 2002 döneminde brüt 250 Türk lirası olan asgari ücret bugün itibariyle 796 Türk lirasına yükseldi. Döviz rezervi arttı. 2002 yılında 27 milyar dolar olan Merkez Bankası döviz rezervleri 2010 yılı sonunda 80 milyar doları aştı. Yıllardır zarar açıklayarak milletimize yük olan devlet bankaları kâra geçti. Ziraat Bankası 2008 yılında hazineye 8 milyar 56 milyon Türk lirası kaynak aktardı. 2010 yılında 3 milyar 713 milyon Türk lirası kar açıkladı. Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomi devrimi gerçekleşti. Türk lirasından 6-0 atıldı. Paramız tekrar itibar kazandı. Verilen desteklerle esnafımız yeniden hayat buldu. 2002 yılında 153 milyon Türk lirası olan Halk Bankası esnaf kredileri 2010 yılında 3,5 milyar Türk lirası düzeyine ulaştı. Esnafımıza sıfır faizli can suyu kredisi verildi. KOBİ'lerin finansman ihtiyacını karşılamak için oluşturulan krediden 2008 ve 2009 yıllarında toplam 83.554 işletme yararlandı. 4 milyar 236 milyon Türk lirası kredi kullanıldı. Müteahhitlerimiz dünyanın dört bir yanında çalıştı ve Türkiye müteahhitlikte dünya ikincisi oldu. 2011 yılında müteahhitlerimizin yurt dışı gelirleri 14 milyar doları aştı. Memur maaşlarında rekor artış yaşandı. 2002 yılında 392 Türk lirası olan en düşük memur maaşı 2011'de 1460 Türk lirasına yükseldi. 8 yıl içinde 3,5 kat artış sağlandı. Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı vergi affı yürürlüğe girdi. Trafik cezalarından emlak vergisine, öğrenim ve katkı kredisi borçlarından gelir vergisi borçlarına kadar her alanda af çıkarılarak gecikme cezaları silindi. Devletin kasasına 8 milyar Türk lirasının üzerinde kaynak girmesi sağlandı.
Onlar bu memleketin aklı, gönlü ve vicdanı olmak için yola çıktı. Onlar iktidara geldiği günden beri başladığı işi ne yarım bıraktı ne eksik yaptı. Onlar her şeyi hizmet için, kalkınma için, aydınlık Türkiye için yaptı. Onlar sadece bugünü değil, yarınları da düşündü. Türkiye'nin geleceğine ışık tuttu. Onlar milletin gücüne, iradesine inandı ve güvendi. Onlar hep büyük düşündü. Onların hedefi Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin de ötesine taşımak.